Amatör üçüncü testimizde ilk soruya baktığımızda inorganik maddelerin bulunduğu karanlık bir ortamda yaşamını sürdüren bir canlı türünün özelliklerinden hangilerine sahip olduğu kesinlikle söylenir denilmekte. Burada dikkat etmemiz gereken inorganik maddeler ve karanlık. Dolayısıyla kemosentez yapmaktadır bu canlı. Çıkarabileceğimiz bir sonuç kemoototroftur. Eşeyli üreyip üremediğini bilemeyiz bu bakterinin. Patojen olup olmadığını söyleme şansımız yok. Oksijenli mi oksijensiz mi solunum yaptığını bilemeyiz. Ama bildiğimiz tek şey inorganik maddelerden besini sentezleyip karanlıkta yaşadığına göre kemoototroftur. B şıkkı doğru olur. İkinci soruda omurgalılara ait özellikler verilmiş. Kesinlikle yanlış olan istenmiş bu türlerle ilgili. X canlısının embriyo döneminde solungaç, ergin döneminde deri solunumu yapması bunun iki yaşamlı kurbağa gibi bir canlı olduğunu gösterir. Y canlısı kış uykusuna yatar, e, sürüngen olduğunu gösterir büyük ihtimalle. E, ama kurbağalarda da kış uykusuna yatmak söz konusu, çok emin olamayabiliriz. Z canlısının kemiklerinin içi boştur, kuş. T canlısının yavrusunu sütle besler, memeli. Buna göre kesinlikle yanlış. X canlısı kış uykusuna yatar denilmiş. İki yaşamlı olduğu için kış uykusuna yatar. Y canlısı akciğer solunumu yapar, sürüngense yapabilir. Z canlısı da iç döllenme görülür denilmiş, kuşlarda görülür. T canlısında plazenta bulunur, bulunabilir. X, Y, Z, T canlıları sıcakkanlıdır diyemeyiz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta. Çünkü iki yaşamlı ve sürüngenler soğukkanlıdır. Bu durumda E şıkkı kesinlikle yanlış olmuş olur. Aynı ekosistemde yaşayan K L M T canlıları ile ilgili bilgilere sahip olan bir araştırmacı hangi canlının aynı türden olduğunu kesinlikle söyler denilmiştir. Ee, burada e, aynı tür olmanın kuralını tekrar hatırlamamız gerekiyor. K ve M canlıları çiftleştiklerinde verimli döl veriyorsa, kural bu, verimli döl oluşturma çiftleştiğinde e, bunlar aynı türdendir. Dolayısıyla direkt A şıkkı doğru olur. Homolog organ benzerlik ifade eder ama aynı tür olduğunu göstermez. Aynı şubenin altında pek çok canlı olur. Beslenme biçimi benzer pek çok canlı vardır. Tesadüfen kromozom sayıları aynı olmuş olabilir. Bunlar veri değildir. Ama en önemli nokta çiftleştiğinde verimli döl vermektir. O yüzden A şıkkı doğrudur. Dördüncü soruda verilenlerden hangisi bitkilerin basitten gelişmişe doğru geçirdiği değişim sürecinde ilk olarak ortaya çıkar diye sorulmuş. Bitkileri çiçeksiz, çiçekli, çiçeksizleri hatırlarsanız ee, Damarsız damarlı diye ayırmaktaydık. İlk olarak damar kavramı ortaya çıkıyor. Daha sonra diğer yavaş yavaş gelişmeler ortaya çıkmakta. O yüzden e, ilk ortaya çıkan özellik damarsız damarlı iletim demetlerinin oluşu, yani C şıkkı olur. Beşinci soruya baktığımızda Pandorina kolonisine ait değildir denmiş. Pandorina kolonisinin özelliği bir arada yaşayan çok hücreden oluşmuştur. Ökaryot hücre yapısına sahip protisttir bunlar. Hücrelerin jelatinimsi bir maddeyle tutulmuştur. Koloniden ayıran hücrenin yaşamını sürdürememesi durumu söz konusu değildir. Çünkü bunlarda iş bölümü yoktur. Sadece bir arada yaşayan bir hücre kolonisidir. Fotosentezle besin üreterek e, yaşamlarını sürdürürler. Dolayısıyla D şıkkı yanlış olmuş olur. Altıncı soruda deney düzenlenmiş. Gram pozitif negatif bakterilerle ilgili araştırma yapılmış. Ee, birinci aşamada e, iki bakteri türünün birlikte bulunduğu preparata kristal violet boyası damlatılıp beklenmiş. İyot ilave edilmiş. Bir dakika beklenmiş. Preparat alkolle yıkanmış. Daha sonra e, pembe renkli safranin ilave edilmiş. Sonuçta, sonuçlar resimde gösterilmekte dördüncü aşamada. Deneyle ilgili hangi yorum yapılabilir diye sorulmuş. Gram pozitif bakteriler pembe renklidir denilmiş. Pozitiflere bakarsak pembe değil, e, mavi mor bir renkteler. Gram negatif bakterilerin hücre zar yapısı daha incedir. E, negatif bakterilerin gram, e, burada zar yapısıyla ilgili e, incelik, kalınlık adına bir e, veri elde etmemiz zor. E, gram pozitif bakterilerin hücre duvarlarında daha fazla peptidoglikan bulunabilir. Doğrudur. Bu kalınlıktan dolayı koyu renkli görünmeleri boyanmalarına sebep olmuş olabilir. Gram negatif bakteriler mavi değil, e, pembe renkli. E, dolayısıyla bu da yanlış olmuş olur. Doğru olan yalnızca üç yorumu yapılabilir. Bu da koyu renkte, mavi morumsu bir renkte görünmelerinden kaynaklı. Demek ki duvarları e, gram pozitiflerin e, daha çok peptidoglikan içermektedir. Yedinci soruda tek hücreli canlılara ait yapılardan hangisi homeostaziyi yani iç dengeyi sağlar diye sorulmuş. Peptidoglikan yapılı e, hücre duvarı dış etkinlerden korumak içindir. Kamçı hareketi sağlar. Kontraktil koful iç ortamdaki su miktarını dengelemek amacıyla kullanılan bir yapıdır. Dolayısıyla iç dengeyi sağlar. Fazla suyu boşaltarak pigmentler renk verir. Pelikula dış etkilerden korumak için yine bulunan bir yapıdır. Ama burada dikkat edeceğimiz iç dengeyi korumak adına kontraktil kofullar fazla suyu boşaltır. sekizinci soruda normalde otuz otuz beş derece aralığında yaşayabilen bir bitki türüne biyoteknolojik yöntemlerle gen aktarımı yapılmış. Transgenik bitki çok düşük sıcaklıklara dayanabilmiştir. Buna göre transgenik bitkinin eksi yirmi dereceden daha düşük sıcaklıklarda yaşamasını sağlayan enzimlerin sentezinden e, sorumlu gen aşağıdaki canlılardan hangisinden alınmış olabilir diye sorulmuş. Buradaki önemli nokta şu.
Düşük sıcaklıklarda yaşama, eksi yirmi derecede, demek ki ekstrem koşullarda yaşayabilen bir arkeden alınmış olmalı. Doğru cevap bu durumda psikofiller dediğimiz soğuk koşullara uyum sağlamış arkeler olabilir. A şıkkı deriz. Dokuzuncu soruda hangisi mavi yeşil alglere aittir diye sorulmuş. Mavi yeşil algler siyanobakteri dediğimiz e, canlı türüdür. Çok hücreli yapıya sahip değildirler bakteriler. Hücre duvarına sahiptirler. Dolayısıyla B şıkkı doğrudur. Fotosentezi kloroplastta yapamazlar. E, çünkü kloroplast bakterilerde bulunmaz. E, zarla çevrili bir organeldir. Sporla değil bölünerek ürerler. Çok hücreli hücresel yapıya sahip değil, tek hücreli e, fotosentez yapan bakterilerdir. Bu durumda doğru cevap B şıkkı olur. onuncu soruya baktığımızda hangileri omurgalı ya da omurgasız olduğunu hayvanın belirlemede kullanılmaz denilmiş. Eşeysiz üreme omurgalarda görülür. Dolayısıyla bu kullanılabilir. Hermafrodit özellik e, omurgasızlarda görülür. Dolayısıyla bu kullanılabilir. E, eşeysiz üreme ile ilgili hatırlatmak istediğim nokta şu. Eşeyli üreme bütün omurgalarda görülen bir noktadır. Eşeysiz üreme omurgasızlarda görülebilir. Bu yüzden ayırt etmekte kullanırız. Hermafroditlikle ilgili de solucan gibi canlılar çift cinsiyetlidir. Omurgalılarda böyle bir durum söz konusu değildir. Kullanılabilir. Tüketici beslenme bütün hayvanlara ait bir özelliktir. Ayırt edici bir durum değil. Sinir şeridi bütün e, hayvanlarda bulunabilir ama omurgalı omurgasız. Sadece bunun sırtta olması omurgalı olduğunu ya da karın bölgesinde olması omurgası olduğunu gösterebilir. Ama sahip olma e, ayırt edici bir özellik değil. Bu durumda kullanılmaz dediği için doğru cevap B şıkkı olur.